Müge Anlı ile Tatlı Sert programında işlenen, Fadime Arslan cinayetinde inanılmaz bir gelişme yaşandı. Yayında olanlardan sonra, mahallede olanlar oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Manisa'daki olay ile Türkiye ayağa kalktı, herkes yaşlı kadının bir cinayete kurban gittiğini ve katilinin kim ise ortaya çıkmasını istiyordu. Usta gazeteci Müge Anlı, bu işi çözmek üzere iken, Manisa'da olayın gerçekleştiği mahalle, bugün yayında olanlardan sonra karıştı. Kaynanasını döverken görüntüleri ortaya çıkan Fadime Arslan, mahalleli tarafından zaten sevilmediği ortaya çıktı. Evini basan mahallelinin gözü dönmüştü. Evlerine saldıran mahalleli, mahallemizde katil istemiyoruz diye sözler kullanarak, bu aileden kimseyi istemiyoruz, artık sabrımız kalmadı, sürekli kavga, sürekli dava çıkarıyorlar, kadınlı erkekli bunları istemiyoruz. Çocuğumuzu rahat dışarı bırakamıyoruz, bu mahalleden çıkacaklar, evlerinin camları falan kırılan aile, emniyeti çağırdı, zorlukla sakinleştirilen mahalleli, bunları buradan çıkarın, biz buradan ayrılırız dedi. Emniyet tarafından Arslan ailesi, güvenli bir şekilde evden çıkarıldı. Mahalleli ise, sözünde durarak kısa sürede ayrıldı. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorum kısmında yazabilir misiniz? Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.